Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Sakın ha!
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Odaları salonları ısıtalım abi.
Fırat'la kombide buluşalım abi.
Fırat'la kombide buluşalım abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Kaliteden kaçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Sakın ha!
Fırat Kombi Boru ve ek parçaları.
Döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Boruları borulara ekleyelim abi.
Caddeleri sokakları dolanalım abi.
Doğalgazı güvenle getirelim abi.
Fırat'la kapınızda buluşalım abi.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Üniversite bilgi Fırat Teknoloji üretir.
Kaliteden kaçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Sakın ha!
Teknomatik sistemle ülkemizde ilk Fırat.
Döşeyelim abi.